Evet, herkese merhabalar. Ee, ilk canlı yayın olduğu için küçük bir acemilik ve bir iki dakika geç başlamış oldum. Ama umarım e, sesim, görüntüm ve e, diğer detaylar geliyordur. Ee, şimdi e, bu ilk yayın olduğu için diğer yayınlara da benzemiyor. Hem teknik işlerle uğraşmak durumunda kalıyoruz hem de e, bir e, yayını yapmaya ve metni sürdürmeye çalışıyoruz. Bir teyit alabilirsem bir arkadaşımdan yayının e, devam edebildiğine dair ya da e, izleyenler eğer bir iki yorum yazarsa hemen başlayabiliriz diye düşünüyorum. Evet, e, yayın başladı. E, şimdi herkese yeniden merhabalar. E, öncelikle e, kanalı da takip ettiğiniz ve beğendiğiniz için teşekkür ederim. Aslında e, bu yayını canlı yayına geçme sebeplerinden bir tanesi e, son zamanlarda hepimizin takip ettiği üzere Suriye'de gerçekleşen e, Alevi katliamları ile ilgili Twitter'da yoğun bir paylaşım sürecine e, girmiştik. E, Twitter hesabım yüz yirmi bine yakın takipçiden oluşuyordu ve e, son yedi sekiz günde çok ciddi bir erişime ulaşmıştı. Milyonlarca erişim vardı. E, ve geçtiğimiz günlerde Twitter bildirim yapmadan mahkeme kararını çok daha sonra gönderdi. E, bildirim yapmadan hesabımı erişime kapattı. E, bu hesabın erişime kapandıktan sonra da YouTube'da canlı yayın açarak e, haberleri paylaşmaya, Suriye'de özellikle sahil kentlerinde birazdan bunlara değineceğiz, gerçekleşen katliamlara dair verileri vermeye e, çalışacağız YouTube canlı yayınında. E, İlk defa canlı yayın yapıyorum YouTube'da. E, ses kısık deniliyor. E, hemen sesi halletmeye çalışayım. Ondan sonra devam edelim. Ee, arkadaşlar ses çok iyi de diyenler var ama ses kısık diyenler var. Az geliyor diyen arkadaşlar biraz ses açabilirlerse belki de e, kendilerinden kaynaklanıyordur. Çünkü bende de ses e, çok iyi gözüküyor. E, şimdi e, bu canlı yayın ve yayınlarımız devam edecek ama bunları çok uzun tutmayacağız ve başlıklar halinde, bültenler halinde vermeye çalışacağım. Bugünkü canlı yayınımızda birkaç başlığımız olacak. Birincisi bu Twitter hesabının engellenmesiyle başladık zaten. İkincisi Suriye'de Alevilere yönelik katliamlar, neden ve suçlular. Üçüncüsü de son veriler. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi başta olmak üzere bazı kurumların son verilerini de paylaşacağız. Dördüncüsü de Suriye-Lübnan sınırında yaşanan çatışmalar ve H T Ş'nin ve H T Ş'ye bağlı gazetecilerin ilk tepkileri. Burada yine sesle ilgili bir sıkıntı yoksa Devam edeceğiz. Evet, ses iyi denildiği için devam ediyorum. Ee, arkadaşlar şimdi e, Twitter e, daha önce bir tane tweetimi en, kısıtladı erişime ve bu erişime kısıtlanmadan önce bir mahkeme kararını gerekçe göstererek e, ve dosya numarasını göndererek erişime kapattı. Ancak daha sonra e, son günlerde e, on iki on beş milyon arasındaki bir erişime ulaşmış olan e, ana hesabın e, tamamen erişime kısıtlandığı süreçte hiçbir bildirim yapılmadı. Avukatlarımız sağ olsun, özellikle Çağdaş Hukukçular Derneği'nde konuyla ilgili ciddi bir uğraş oldu ve bir avukat arkadaşımızla bugün ya da yarın itirazımızın dilekçesini hazırlayıp itiraz edeceğiz. Çünkü çok keyfi bir kararla yasaklandığını ve engellendiğini fark etmiş durumdayız. Bundan sonra Twitter hesabım geri alınana kadar da ondan sonrasında da Twitter, YouTube'dan bu şekilde canlı yayınlarla gündeme dair, Suriye'ye dair özellikle sahil kentlerinde muhtemelen bundan sonra da devam edecek olan yoğun bir şekildeki bu ihlallerin, katliamların, soykırıma varmış olan bu suçların detaylarına, verilerine dair yayınlarımız olacak. Bu yayınlar, tekrar edeyim, çok uzun sürmeyecek, başlıklar halinde olacak ve bu başlıklar halinde olan yayınların arasında da videolarımız, fotoğraflarımız da girecek. Şimdi bugün bu Suriye'de Alevilere yönelik katliamlar neden yaşanıyor? Yani H T Ş dediğimiz e, yönetimin, Colani'nin başında olduğu bu yönetimin gerekçesi neydi? Hepiniz e, bunları Türk medyasında da bol bol gördünüz, okuduk. E, rejim kalıntıları şeklinde bir suçlama e, var. E, Dolayısıyla bu rejim kalıntıları, Esad kalıntıları suçlaması gerekçesi e, kullanılıyor yoğun bir şekilde. Fakat bu Alevilere yönelik katliamla başlamadı. Bakın daha sekiz Aralık'tan sonraki günlerde Aleviler ya da Hristiyanlar sokağa çıkmadan önce, ki ilk sokağa çıkan Hristiyanlar oldu. Noel ağacının yakılmasından ve Hama'daki iki kilisenin saldırıya uğramasından sonra e, Alevilerden önce Hristiyanlar sokağa çıkmıştı. Ama onlardan hemen önce de Şam'da laiklik talebiyle, sivil anayasa ve demokrasi talebiyle başı açık kadınların bir protesto gösterisi oldu. Oradaki insanlara halen Esad kalıntısı, rejim kalıntısı, muhaberat ajanı, eski muhaberatın ajanı şeklinde suçlamalar yöneltiliyor. Bu H T Ş yönetimi için e, açıkçası bütün suçlarını örtmek, muhaliflerinin sesini kısmak için bir gerekçe olarak e, kullanılıyor. E, Suriye'deki Arap Aleviler e, Colani'den önce de, Esad'dan önce de e, bu topraklarda yaşıyordu. Hiçbir e, rejimin, hiçbir yönetimin, hiçbir partinin kalıntısı değil. Suriye'deki Arap Alevilerin yoğun bir şekilde yaşadığı Aleviyun dağları da yüzyıllardır buna benzer ilk defa uğramıyorlar katliamlara. Yüzyıllardır katliamlara uğruyorlar ve buradaki Alevilerin çok net olarak söyleyelim hiçbir Partinin, tarafın kalıntısı olmadığının altında çizelim. Esas kalıntılar ise, dün de Twitter'da paylaştık. Esas kalıntılar ise sadece birkaç yıl geriye giderseniz Colani'nin konuşmalarında, Colani'nin atıflarında esas kalıntıların kim olduğunu görebilirsiniz. Kendileri El-Kaide'nin bir uzantısı olarak Suriye'de kurulmuş olan El Nusra Cephesi'nin ya da Nusra Cephesi'nin bir uzantısı, ismini değiştirmiş bir yeni yapı olarak şu an Suriye'yi yönetiyorlar. Bunu bakın gelin kendilerinden dinleyelim. Bakalım kim kimin kalıntısıymış. Colani'nin
نشكر الإخوة المشايخ في قيادة جماعة قاعدة الجهاد عامة، ونخص بالشكر الشيخ الدكتور أيمن الظواهري حفظه الله، ونائبه الشيخ أحمد حسن أبو الخير حفظه الله. نشكر لهم موقفهم في تقديم مصلحة أهل الشام وجهادهم وثورتهم المباركة، وتقديرهم لمصالح الجهاد العامة. هذا الموقف الذي سيسطره التاريخ بأحرف من نور، فقد ضربت هذه القيادة المباركة بإذن الله ولا زالت أروع الأمثلة في تقديم المصالح العامة العليا للمسلمين على المصالح التنظيمية الخاصة. ولقد جسدوا بشكل عملي قول الشيخ أسامة رحمه الله بأن مصلحة الأمة مقدمة على مصلحة الدولة المسلمة، وأن مصلحة الدولة مقدمة على مصلحة الجماعة، وأن مصلحة الجماعة مقدمة على مصالح الأشخاص. وإننا في قيادة جبهة النصرة، وانسجاما مع التوجهات والتوجيهات العامة لتلك القيادة المباركة، وانطلاقا من مسؤوليتنا في النظر لمصالح أهل الشام.
Evet, burada gördüğünüz üzere e, Colani, Usame Bin Laden'i, Eymen Zevahiri'yi, El-Kaide'yi, Suriye'deki cihatta e, bu yapının, cihat örgütünün, şeyhlerin e, yardımlarını, katkılarını e, anarak devam ediyor konuşmasına. Buradaki videoda, videodan alıntı yaptığım kısım aslında El-Kaide'ye uzantısı olarak kurulan Nusra Cephesi'nin isim değiştirdiği döneme dair bir video. Ama kimin kimin kalıntısı olduğunu net olarak kendisinin ağzından birebir olarak burada duyuyoruz. Dolayısıyla bu rejim kalıntısı, Esad kalıntısı gerekçesi Alevilerin hedef gösterilmesi.
ve katliamlarına doğru giden, soykırımlarına doğru giden süreçte sahadaki bütün kontrollü ya da kontrolsüz silahlı güçlerin bu sahaya, bu sahile akışının bir motivasyonu olarak kullanıldı. Dolayısıyla Esad rejimi, rejim artığı ya da Baas artığı olmadıklarını Aleviler her defasında en başından beri söylediler. Suriye Savaşı'nda özellikle A B D'nin yaptırımlarından sonra en çok yoksul bölgelerde ekonomik krizden etkilenmiş halk Arap Alevileri halkıdır. Dolayısıyla bu Esad rejimi kalıntısı, rejim kalıntısı şeklindeki ifadelerin gerçekliği olmadığını görüyoruz. En başından beri Alevilere yönelik sistematik ve kasıtlı bir saldırı gerçekleştirildiğini görüyoruz. Bakın yedi Mart'ta başlayan Arap Alevilerine yönelik katliamlardan hemen önceki süreçte Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Müdürü'ne göre üç yüz otuz altı idam gerçekleştirildi. Bu sadece teyit edilebilen bir sayı. Binlerce kişi tutuklu ve bu tutuklu insanlara aileleri erişemiyor. Yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi yine e, verdiği rapora göre Birleşmiş Milletler'e de sunduk demişti Gözlem Evi Müdürü. E, on bine yakın tutuklu var. Ezici çoğunluğu Alevi ve e, aileler e, eşlerine, çocuklarına, yakınlarına e, ulaşamıyor şeklinde e, bir bildirimde bulundu. Bu katliamları, Suriye'nin sahilinde gerçekleşen katliamları sadece Suriye İnsan Hakları Gözlemevi değil. Şimdi birazdan konuşuruz ama Birleşmiş Milletler heyetleri de, Human Rights Watch heyeti de, Human Rights Watch heyeti de birkaç raporunda teyit etti. Sahili gezen, sahilde bu cihatçıların cihatçıların gerçekleştirdiği katliamlarda, köylerde buraları ziyaret eden kurumlar ve bazı yabancı siyasiler, batılı yetkililer de oldu. Birçok kaynak tarafından da belgelendi. Siviller katledildi. Yani Suriye İnsan Hakları Gözlemevi de şunu söyledi. Katledilen sivillerin yanına silahlar yerleştirildi, elbiseleri değiştirildi, askeri kıyafetler giydirildi ve bu insanlar askeri kıyafet giydirildik, giydirildikten sonra B M heyetinin görebileceği şekilde yerleştirildi sokaklara. Yani insanlar günlerce cesetlerini, cenazelerini toplayamıyordu. Birden birçok sokaktan cesetler, cenazeler kayboldu. Birçok video dolaşıyor. Bu yüzden şu ana kadar teyit edilmiş sayı ile, yani teyit edilmiş sayının bin beş yüz elli yedi olduğunu söyleyelim. Birazdan ekrana gelecek.
Teyit edilmiş sayı ile e, gerçekten teyit, gerçekten e, güvenilir kaynakların aktardığına göre sahadaki kaynakların aktardığına bakılırsa bu sayı yedi bin ile on bin arasındaki bir e, rakam arasında gidip geliyor. Daha yüksek sayıları da iddia edenler var ama yedi ile on bin arasındaki rakamın daha gerçekçi ve daha e, gerçeğe yakın olduğunu söyleyenler de e, var. Umarım sesimle ilgili herhangi bir sorun e, yoktur. Şu anda da ses iyi deniliyor. Evet, şimdi devam edecek olursak bir başka başlığımız son veriler. Öyle katledilen insanların sayısıyla ilgili son verilere bir bakacak olursak, şunu El-Kaide'yi buradan alalım. Evet, Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bugün yayınladığı bir raporunda bugün elli yedi tane sivilin katlinin teyit edildiğini yazdı. Daha önceki günlerde özellikle Snavbar köyünde birçok sivil katledilmişti. Snavbar köyündeki kadınların aktardığına göre erkeklerin tamamı, köyde erkek kalmadı. Erkeklerin tamamı katledildi. Bu çok ciddi bir iddia. Bugün Suriye İnsan Hakları Gözlemevi yayınladığı raporda Snavbar köyünden yeni toplu katliamların belgelendiğini söyledi. Bugün gerçekleşmiş değil ama bugün teyit edilebilmiş katliamlar var. Bugün Lazkiye'de elli, Tartus'ta da yedi sivil ölü kaydedilmiş. Yani bugünün toplamında elli yedi tane sivilin hayatını kaybettiği belgelendi. Kentlere göre dağılım, bakın yine söyleyeyim, bu dağılım yine teyit edilebilmiş dağılım. bin beş yüz elli yedi sivilin dağılımı, yüzde elli bir oranıyla en çok Lazkiye'de sivillerin katledildiğini görüyoruz. Daha sonra Tartus'ta dört yüz seksen yedi rakamı ile yüzde otuz bir nokta dört ile Tartus geliyor ve ardından Hama ve Humus geliyor. Hama ve Humus'taki özellikle kırsalda, köylerde maalesef teyit edilemeyen, belgelenemeyen onlarca saldırı, katliam rapor edilmiş durumda. Aslında yine az önce söylediğim gibi bunlar teyit edilebilmiş sayılar. Sayının, gerçek sayının bunun çok daha ötesinde olduğunu biliyoruz. Peki bütün bunlar yaşanırken Colani H T Ş yönetimi ne yapıyor? H T Ş yönetimi kışkırtmalara devam ediyor. Örneğin bakın bu H T Ş'nin önemli sosyal medya, ben gazeteci demiyorum, şebeklerinden bir tanesi diyorum. Kuteybe Yasin çok ciddi takipçi sayısına da sahip. Hem Lübnan hem de sahilde yeni kara saldırıların başlaması gerektiğine dair kışkırtıcı Bazı tweetler atmaya başlamış. Biliyorsunuz Lübnan ve Suriye sınırında da bazı çatışmalar başlamış durumda. Bu çatışmalar H T Ş yönetimi ile aşiretler arası çatışmalar olarak gerçekleşse de bunu Hizbullah olarak kaydetmeye devam ediyor H T Ş yönetimi. Ve bu tam da bu sırada aslında Suriye'nin güneyinde İsrail yeni köylerde ilerlemeye devam ederken Kuneytra'da, Dera'da işgalini genişletirken e, H T Ş yönetiminden e, sahile ve Lübnan'a yeni saldırıları başlatma heveslisi H T Ş yönetiminden e, herhangi bir açıklama yok, herhangi bir adım yok. Bir taş bile atmış değiller. İsrail şu ana kadar beş yüzün üzerinde hava saldırısı ile bin sekiz yüzün üzerinde de bomba bırakarak Suriye ordusunun ya da Suriye'deki şu an var olan tüm silah depolarının, donanmanın, e, askeri havalimanlarının, e, uçakların e, imha edildiği onlarca, yüzlerce saldırı gerçekleştirdi. Ama hiçbirinde H T Ş'nin bugün sahilde gerçekleştirdiği katliamlardaki motivasyonu ve Lübnan'a yönelik Beka'ya kadar gidelim, e, Dahiye'ye kadar gidelim şeklindeki çağrılardaki hevesi görmüş değiliz. H T Ş yönetimi sahildeki suçları araştırmak için bir komite, e, bir komite tayin ettiğini e, iddia etti biliyorsunuz. Bu komitenin üç ana görevi vardı. E, bu sahilde gerçekleşen olayları bu şekilde ifade etmişler. Olayları araştırmak ve buradaki suçluları bulmak. Birincisi şunu söyleyelim. Hem Suriye İnsan Hakları Gözlemevi hem de medyaya düşen videolarda bu katliamları gerçekleştirenlerin H T Ş yönetimindeki Suriye Savunma Bakanlığı'na direkt olarak bağlı güçler olduğunu çok net olarak görüyoruz. Emniyet genel güçleri olduklarını çok net olarak görüyoruz. Dolayısıyla H T Ş'nin e, kendi gerçekleştirmiş olduğu katliamı kendi atadığı komite üyeleriyle araştırmaya çalışması çok komik bir durum. Buna asla inanılmaması ve kanılma, ikna olunmaması gerekiyor. Çok küçük, yine küçük bir videoyla neden buna kanmamamız gerektiğini göstermiş olalım. Bakın burada bu H T Ş'nin komiteye atadığı Enes Ayrut ismindeki H T Ş'nin eski Yüksek Fetva Konseyi üyesi bir cihatçı selefinin açıklaması var. Bakın açıklamasında neler söylüyor.
وفرض علينا أن نجاهد الأعداء، ففرض علينا مقارعة الأعداء ومقارعة النظام المجرم، الروس والنصيريين والمجوس. هذا فرض عين على كل واحد منا.
Evet, yani e, Enes Ayrut'un açıklaması şu şekilde. Yani e, Rusya'yı, Nusayrileri, Mecusileri savaşılması gereken, e, savaşmanın farz olduğunu e, iddia ettiği, e, camilerde bu fetvaları, bu vaazları verdiği bir videosu var. E, Suriye'nin sahilinde Alevilere yönelik katliamları araştırmak için görevlendirilen e, komite üyesi de e, bu şahsın tam da kendisi. H T Ş bir süredir özellikle Rusya'nın sahildeki Hmeymim üssüne sığınan sayıları on bine yaklaşmış sivilleri de oradan çıkarmaya çalışıyor. Dün bir video düştü. Silahlılar Hmeymim'in üstünde insanları zorla silahla çıkarmaya çalışmaya gittiklerini söylüyorlar. Aynı şekilde H T Ş yine sahilin o taraf H T Ş yine sahilin e, Hmeymim üssünün, çok özür dilerim, içindeki sivilleri çıkarmak için bölgeye otobüsleri de gönderdi.
وفرض علينا أن
Ama Rusya'nın bu Hmeymim üssüne sığınan insanlar çok açık bir şekilde bizim bu suçlularla bir arada yaşamamız, bu suçlularla birlikte yaşamımızı sürdürmemiz, güvenli bir şekilde hayata devam edebilmemiz asla mümkün değildir ve bunu kabul etmiyoruz şeklinde açıklamalar da yaptılar. Her gün Hmeymim üstündeki eylemlerden videolar düşüyor. İnsanlar tanıklıklarını e, anlatıyor. E, korkunç tanıklıklar e, var. E, insanların, e, anne ve babaların, yaşlı insanların, çocukların, engelli insanların e, katledildiğini ve bu katledilen insanların üzerlerinde siz de gördünüz Zerkanine e, diye e, yayılan videoda e, iki tane çocuğu, bir tane torunu öldürülmüş. öldürülmüştü. Yayılan videoda da yine Zerkanine'ye karşı da açık bir şekilde her bir Alevinin başını ezeceğiz e, diyorlardı ve e, çocuklarının e, cenazelerinin üzerine de basıyorlardı. Hmeymim üstündeki insanlar benzer e, tabloyu e, kendi e, mahallelerinde, köylerinde, evlerinde e, anlattılar. Tüm bunlar yaşanırken e, bugün İsrail az önce söylediğim gibi otuz dakika süren bir saldırı gerçekleştirdi e, Suriye'nin güneyinde e, ve bu saldırıda İsrail e, bir köyü de işgal etti. Alıp sorguladığı siviller oldu, sivillere de saldırdı İsrail Suriye'nin güneyinde, ancak hiçbir açık, bırakın taş atmayı, hiçbir açıklama yok H T Ş e, yönetiminden. Ama az önce gösterdiğim gibi kışkırtmalara ve sahil ile Lübnan'a yönelik saldırıları kışkırtacak, tam da İsrail'in güvenliğinin sağlanması açısından çok kritik bir yere düşen yeni çatışmalar e, yaratacak bir politika ve yol izliyor H T Ş yönetimi. Bunun İsrail ve İsrail'in çıkarlarından bağımsız olmadığını not etmemiz gerekiyor. Bakın günlerdir acaba İsrail sahili korur mu şeklinde çok da gerçekçi olmayan ve ne Suriye'nin Alevi halkına ne de diğer halklarına ne de bölgedeki herhangi bir halka hiçbir yararı olmayacak bir işgalci rejiminden destek alınabilir mi şeklinde bir konu tartışılıyor. Bunun gerçekçi olmadığını, bunun bir karşılığının olmadığını, fiziksel olarak, coğrafi olarak, politik olarak da gerçekleşmeyeceğini, gerçekleşemeyeceğini Gerçekleşmesi halinde ise Suriye'deki Arap Alevileri ve diğer halklara yönelik zararının bugün gerçekleşenden çok daha korkunç boyutlarda olabileceğini not etmemiz gerekiyor. H T Ş yönetiminin bugün Suriye'de süren bu ihlallerinde, bu katliamlarında toplu katliamların birazcık durulduğunu söyleyelim. Ama bireysel ihlallerin şeklinde tanımlanan, ben onlara da katliam diyorum, suçların işlenmeye devam ettiğini görüyoruz. Şu ana kadar videolara rağmen tutuklanan, gözaltına alınan herhangi bir suçlunun olduğunu görmedik. Lazkiye valisi yanındaki bir H T Ş yönetiminin temsilcisiyle Zerkani'nin evini de ziyaret etti ve söz verdi suçlular yakalanacak diye. Oysa şu ana kadar hiçbir suçlu yakalanmadı. Sadece bugün değil, sekiz Aralık'tan sonra gerçekleşen Hristiyanlara yönelik, diğer toplumlara yönelik, Alevilere yönelik, üç Alevi hakimin katledilmesine yönelik, Lazkiye'deki çiftçi bir baba çocuğu ve yeğeninin katline yönelik herhangi bir yargı mekanizması işletilmiş değil. Suriye'de buna dair bir yapının da kaldığını düşünmüyorum. Dolayısıyla bütün bu kaos ve çatışma içerisinde sahadaki ilerlemelere ve H T Ş yönetiminin sessizliğine bakarsak işlenen tüm bu suçlar, tüm bu katliamlar İsrail işgalinin çıkarı için de sürdürülüyor. Dolayısıyla böyle bir işgal rejiminden özellikle yeni dönemde son yıllarda yüz elli bine yakın gayri resmi rakama göre Filistinliyi soykırımdan geçiren, katleden İsrail'den yardım istemenin, destek istemenin hiçbir karşılığı yoktur. Hiç kimseye de faydası yoktur. İsrail'in açacağı koridordan, koyacağı taştan hiç kimseye bir fayda gelmez. Bu kadar uzun sürmesini düşünmüyordum açıkçası. İlk yayının yirmi iki dakika olmuş. Burada bir son vereceğiz. Ama bundan sonra bugün ilk yayın olması hasebiyle teknik sıkıntılar için kusura bakmayın. Ama bundan sonra da bu katliamları ve Suriye'de işlenen suçları, ihlalleri, süreci bu şekildeki bir video yayınıyla işlemeye devam edeceğim. Ama desteklerinizi de talep ediyorum açıkçası. Abone olup paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Eleştirileriniz ya da tavsiyeleriniz, nasihatleriniz olursa YouTube izleyicisi olarak sizlerden de bunları yorum kısmına eklemenizi isterim. Dolayısıyla soru da alabiliriz. Bu soruların bir kısmını cevaplamaya çalışıp yirmi beşinci dakikada ilk canlı yayını bitirmiş olalım diye düşünüyorum. Evet. Tamam, sanırım şimdilik bir soru gözükmüyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese de iyi günler diliyorum. Diğer yayında görüşmek üzere.